Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'e karşı özellikle bu modern çağda öne çıkan yanlış hatalar var. Yanlışlar var, hatalar var. Allah'ın kitabına karşı yapılmaması gereken şeyler var. Müslüman toplumlarda tabii, yani kafirler ne yaptı ne etti çok önemli değil. Bunların en önemlisi Kur'an-ı Kerim'in dünyalık sorunlarımızın arasında eriyip gidiyor olmasıdır. İkincisi de Kur'an-ı Kerim'in bereket maksatlı bulundurulup okunması, dinlenmesidir. Üçüncüsü, günahlarımızın çoğalması yüzünden Kur'an ayetlerini tefekkür edecek bir vakit kalmayışıdır. Yani bereketimizin, vaktimizin bereketinin bu açıdan gitmesidir. Kur'an-ı Kerim'in bir tür müzik ihtiyacımızı karşılamak için maazallah dinleniyor olması, okunuyor olmasıdır. Tecvidsiz, güzel ses karakterine uygun veya insanların geçim temin etmek için, bir tür kazanç için müzik notaları eşliğinde okumaları gibi durumlar hep böyledir. Ve beşinci olarak da Kur'an-ı Kerim'i bir akademik çalışma konusu, bazı tarihi esintiler almak, sosyal konuları incelemek için, yani ilahiyatçı insanların ya da yabancıların, ya ilahiyatı tenkit için söylemiyorum, geçim kaynağı olarak ondan bir şeyler yazıp okuma, muskacılık gibi benzeri bir şey yapmış olması ve bir başka altıncı hususta adetler ve örfün gerisine ağırlık olarak taşınmasıdır. Ve yedinci olarak da bazı hükümlerinin alınıp bir kısmının terk edilmesidir. Mesela anaya babaya itaati emreden ayetler hep öne çıkarılıyor ama Allahu Teala'nın mirasla ilgili hükümleri kolay kolay öne çıkarılmıyor. Ve sekizinci olarak da insanların, hocaların, yazarların kendi ekollerini, şahsi düşüncelerini desteklemek için Kur'an ayetlerini ve Kur'an-ı Kerim'in ağırlığını kullanıyor olmalarıdır. Bir son konu da Kur'an ehlinin, yani hafızların, alimlerin toplumda saygı görmüyor olmalarıdır. Bunlar dikkat edersek, biz her ne kadar Kur'an kitabımızdır, şefaatçimizdir deyip mezarlıklarda okuyor olsak da aslında Kur'an-ı Kerim'in çok da saygın bir yerde tutulmadığını göstermektedir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.